Merhaba, ben bir balığım. Sucul omurgalı olarak genellikle akvaryumlarda ya da doğal su ortamlarında yaşayan bir türüm. Fiziksel özelliklerim arasında yüzgeçlerim, pullarım, solungaçlarım bulunmaktadır. Vücudum genellikle hidrodinamik bir şekle sahiptir. Bu da su içinde etkili bir şekilde hareket etmemi sağlar. Pullarım koruyucu bir kaplama görevi görür ve renklerim türüme özgü olarak çeşitlilik gösterebilir. Solunum sistemim, solungaçlar aracılığıyla su içindeki oksijeni alır ve karbondioksiti atar. Birçok balık türü, avcılık, üreme ve sosyal etkileşim için çeşitli ses ve renk sinyallerini kullanır. Bu iletişim biçimleri türler arasında ve tür içinde çeşitlilik gösterir. Beslenme alışkanlıklarım genellikle türüme bağlıdır. Bazı balıklar etçilken, bazıları otçul veya hem etçil hem otçuldur. Ayrıca bazılarımız sürü halinde yaşarken, bazılarımız da daha bağımsız bir yaşam sürer.
Merhaba, ben bir tavşanım. Biz genellikle otlarla beslenen ve kemirici diş yapısına sahip olan küçük memelileriz. Fiziksel özelliklerim arasında büyük arka dişler, büyük kulaklar ve yuvarlak bir yüz bulunmaktadır. Bu özellikler çoğunlukla otlayarak ve hızlı koşarak doğal avcılardan korunmama yardımcı olur. Tüylerim genellikle yumuşak ve çeşitli renklerde olabilir. Biz tavşanlar genellikle üçüncü derecede gececiyizdir. Gün boyunca da etkin olabiliriz ancak genellikle güvenli gördüğümüz alanlarda dinlenmeyi tercih ederiz. Bu, doğal ortamlarda avcılardan kaçmamıza yardımcı olur. Beslenme alışkanlıklarım genellikle ot tüketimine dayanır ve bu öğütme dişlerimle ilişkilidir. Taze sebzeler, otlar ve bazen meyveler bizim beslenmemizin önemli bir parçasını oluşturur. Genellikle gruplar halinde yaşarız ve birbirimize karşı koruyucu davranışlar sergileriz. Bu sosyal bağlar, tür içinde iletişimi ve güvenliği sağlar. Üreme özelliklerim, hızlı üreme yeteneğimle bilinir. Dişi tavşanlar kısa bir süre içinde doğurgan olabilir ve büyük bir yavrulama kapasitesine sahiptirler. Yavrular genellikle anneleri tarafından korunur ve bakılır.
Merhaba, ben bir kaplumbağayım. Kaplumbağalar kara ve su ortamlarında yaşayabilen, kemirici bir diş yapısına sahip kabuklu hayvanlardır. Fiziksel özelliklerim arasında sert ve koruyucu bir kabuk, kuvvetli bacaklar ve genellikle topuğa benzeyen ayaklar bulunmaktadır. Kabuğum dışsal tehlikelere karşı koruma sağlar ve sıcaklık düzenlemesi üzerinde bir etkiye sahiptir. Biz kaplumbağalar genellikle soğukkanlı canlılarızdır. Çoğu türümüz kabuğunun içine çekilebilen baş ve bacaklarıyla tanınır.
Beslenme alışkanlıklarım genellikle türüme bağlıdır. Otçul, etçil veya hem otçul hem etçil olan kaplumbağa türleri bulunmaktadır. Yosunlar, bitkiler, böcekler ve küçük omurgasızlar genellikle kaplumbağa beslenmesinin bir parçasıdır. Kaplumbağalar genellikle yavaş hareket eden hayvanlar olarak bilinirler. Ancak bu özellikleri doğal ortamlarında avcılardan korunma stratejisi olarak görülmektedir. Kabukları onları dışsal tehlikelere karşı etkili bir şekilde korur.
Merhaba, ben köpek. Biz köpekler de tıpkı kediler gibi bir memeli türüyüz. Genellikle insanlarla sıkı bir sosyal bağ kurarak yaşarız. Fiziksel özelliklerim arasında dört bacağım, etçil diş yapım, gelişmiş koku alma ve işitme yeteneklerim bulunmaktadır. İskelet sistemim, yürüme ve koşma yeteneklerimi destekleyen dört bacak içerir. Bu bacaklar kaslı bir yapıya sahip olup çeşitli aktivitelerde kullanılmak üzere görevlendirilmiştir. Omurga yapım, dengemi sağlamak ve çeşitli hareketlilikleri mümkün kılmak için esnek bir yapıya sahiptir. Duyu organlarım arasında en bilindik olanı süper gelişmiş koku alma yeteneğimdir. Ayrıca, geniş kulaklarım ve işitme kemiklerim, yüksek frekanstaki sesleri duymamı kolaylaştırır. Tüy yapım, cins ve türe bağlı olarak değişiklik gösterir. Bu tüyler, sıcaklık düzenlemesi, koruma ve kimyasal iletişim için kullanılır. Sosyal davranışlarım, genellikle sürü içinde yaşama ve insanlarla güçlü bağlar kurma eğilimindedir. İnsanlarla iletişim kurabilmek için iyi bir söz anlama ve aklımda tutma yeteneğim vardır. Ve buna ek olarak beden dili de kullanabilirim. Bu, köpeklerin insanlarla işbirliği yapma ve onlarla birlikte yaşama kabiliyetlerini destekler.
İskelet sistemim, dört bacağımın yanı sıra esnek bir omurga ve vücut yapımı dengeleyen kaslar içerir. Bu, avlanma yeteneklerimi ve çeşitli çevresel koşullara uyum sağlama yeteneğimi artırır. Ayrıca avlarımı takip etmek ve kaçmak için özel olarak tasarlanmış kuvvetli arka ayak kaslarına sahibim. Duyu organlarım gelişmiş bir işitme, görme ve tabii ki koku alma yetenekleri ile donatılmıştır. Büyük parlak gözlerim gece avlanmamı kolaylaştırır ve geniş bir renk yelpazesine duyarlı olan görme sistemim, çevremi detaylı bir şekilde analiz etmeme olanak tanır. Genellikle vücudumu saran tüylerim çeşitli renk tonlarına ve desenlere sahiptir. Bu tüy yapısı beni aşırı soğuklardan korur ve aynı zamanda çevresel tehditlere karşı koruma sağlar.
Daha fazla hikaye videoları için videoyu beğenip ve Rüya Dükkanı kanalına abone olup bize destek verebilirsiniz.